Merhaba sevgili yükselen boğalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, on beş yirmi bir Şubat haftasını değerlendireceğiz bu videomuzda. Bakalım neler yaşayacağız, neler getirecek bize. Bana ulaşmak isterseniz mehanmucize et gmail nokta com adresinden ya da mucize mehan Instagram hesabından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sevgili yükselen boğalar, yaklaşık bir, bir buçuk yıldır e, çok ciddi bir değişim geçirdiniz, geçiriyorsunuz hala. E, güven alanlarınızdan çıkmaya e, ve daha size iyi gelen, sizi özgür kılan durumlar için biraz daha risk alabilir duruma geldiniz. E, bu dönemde risk aldığınız mesleki duruşunuz, patronunuz, toplum içindeki yeriniz ve duruşunuz, otorite figürleri, kariyeriniz, anne tarafından, anne tarafındaki bazı olaylar ya da eş veya partnerin ailesindeki bazı olaylar böyle oturup hep beraber tekrar karar almanıza neden olmuş olabilir. Satürn-Uranüs karesi olduğuna göre biraz gergin ve huzursuz da olabilirsin. Mars zaten hala burcunda. on sekizinden sonra yirmi, on sekiz Şubat'tan yirmi Mart'a dek sosyal çevreniz ve arkadaşlıklarınız çok önemli olacak. Çünkü Ay balıkta olacak. Ee, uzun zamandır görüşmediğin arkadaşın varsa görüşebilirsin. Böyle bir e, böyle yumuşacık o balığın verdiği şefkat, merhamet, böyle sevgi dolu e, bir iletişim kurabilirsin. Bazılarında ise bu çevresini genişletmek adına çalışabilir. Ee, <coughs> e, başka manevi ya da e, sanatsal olarak güçlü çalışmalar için de olabilirsin. Ee, yoga, meditasyon çalışmaları ya da ne bileyim bir resim kursu gibi bir şey de olabilir hayatına girecek. Ama bu enerji size iyi gelecek, yaratıcılığınızı arttıracak ve biraz o üzerinizdeki gerginliği alacak arkadaşlar. Kartlarımız ne diyor? Şimdi, hmm. Şimdi şöyle iki tane tutku kartımız geldi. Biri burada, biri burada. İki tane de bolluk kartımız var. Şimdi burada diyor ki sevgili yükselen boğalar, üçüncü çakranı açman gerekiyor. Üçüncü çakra boğaz çakrası. Visuddha derler. Boğaz, ağız, dişler ve enseyi temsil eder. Mavi renkte aktif olur.
işlevi iletişimdir. E, iletişiminizi arttırmanız, yükseltmeniz lazım. Mümkünse bu hafta olabildiğince mavi giymeye çalışın. Mavi renkte giyerseniz bu sizin boğaz çakranızı çok daha kolay bir şekilde e, açmanıza sebebiyet verir. İmparatoriçe de size diyor ki hayallerini gerçekleştir, sınırsız bolluk var, kendini ve başkalarını besle. Bakın burada boğaz çakramızı açıyoruz. Burada sınırsız bolluk bereketimiz var ve burada bir aşk tutku var. Ee, tutku, e, cinsellik, tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. O seni çok istiyor. Sen de onu, cinselliğinle onu büyüle. Kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et, ne olursa olsun kabule geç, onu güldür. Şimdi sevgili eril enerjiler beni dinleyen, tabii siz kırmızı ruj sürmeyin arkadaşlar. Ee, ama iki tane tutku kartı çıktı. Ee, cinsel hayatınızın oldukça aktif olabileceği bir hafta içerisinde olabilirsiniz. Dikkat etmenizi öneriyorum. Ee, partnerinizle güzel, mutlu bir hafta diliyorum. Eğer yoksa da umarım en kısa zamanda bir partner sahibi olursunuz diyorum. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.